Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte size bir sürprizim var. Videoya başlamadan önce o sürprizi göstereceğim sizlerle birlikte. Evet, çoğu kişi tahmin ediyordur diye düşünüyorum. Şuradan çıktı arkadaşlar.
Yandan ama.
Arkadaşım geri döndü. Yani ben geri döndüm arkadaşlar.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bugün hesabımızı tanıtıyoruz.
Evet. Dur. Pembe, pembeyi çıkaracağım. Pembe, pembe evet.
Evet, çok konuşmadınız. Melo'yu da çıkaralım. Aynı anda konuşsunlar. Birbirlerini özlemişlerdir.
Hı hı.
Köpek koleksiyonu. <laughs> Evet. Melo.
Melo! Melo nasılsın?
Merhaba. Pembik sen hemen konuştun. Melo konuşsana. Uykuya dalmışsın herhalde. Ayı mısın sen?
Galiba.
Allah Allah. Konuşsana ya. Evet arkadaşlar.
Merhaba.
Şimdi de üf, gündüze sabitlemeyeceğim. Neyse.
Merhaba.
Merhaba.
Pembik.
Melo senin biraz sesin değişmiş bu aralar. Hasta mısın?
Evet. Pembik konuşsana azıcık sen de e, Melo'yla.
Ya ben de grip oldum da. Arkadaşlar seni merak ediyor biliyor musun Pembik? Ne? Ben de onu çok merak ediyorum. Arkadaşlar şimdi o da gösterir. Hayvanları, hayvanlarını buradan gösterebileceğiz ekrandan. Evet arkadaşlar, ilk önce neyle başlayalım? Hayvanlarla başlayalım mı? Başlayalım hayvanlarla. Evet. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi e, petlerimizi göstereceğiz.
Arkadaşlar ses geldiyse e, şu andaki yanlarımızdan geliyordur. Çünkü P K X D'de yani yeni bir şey geldi. Yani önceden de
Evet arkadaşlar, şimdi petlerimi gösteriyorum.
konuşma.
Hesap tanıtma bir sürü kişi şey yapıyor. Bir de beğeniliyor. O yüzden biz de çekelim dedik. Arkadaşlar çekilişi iptal edebiliriz çünkü kimse yoruma yazmadı.
Evet.
İptal o yüzden.
İptal.
Düzgün ol. Ee, eğer çekiliş devam etsin istiyorsanız onu birinize hediye edeceğim ben.
Hmm.
Ben şu Gold Pegasus'unu binek yapacağım.
Tamam.
Arkadaşlar şu Joker Sadık Dostu ve Orman Ejderhası'nı kardeşim hediye etti. Şimdi de e, kombinler. Nasıl kombinler kaydetmişiz?
Abimin hediye ettiği peti göstereyim mi?
Göster. Arkadaşlar arkadaşımın abisi var, benim de kardeşim var.
Bu gerçekten eski. Ben bunu iki bin yirmi üçte aldım.
iki bin. Aa, kutularımızı almadık.
Ben aldım.
Demişiz, doğru. Bir dakika. Yarın bana şey gelecek.
Ay bir köpek de var böyle cor cor cor.
Hadi. Evet arkadaşlar, köpek sesinden dolayı özür dileriz. Köpeğimiz de Arda. Evet, şimdi eşyalarımız değil de. Evet, avatara gir. Avatara gir.
Tamam.
Arkadaşlar şöyle gösterelim. En çok kullandığım yüz bu. Çünkü bu böyle asil geliyor arkadaşlar.
Hmm.
Kreatörümüzün bu arada kreatör olmak kolaylaştırıldı. Bin abonede kreatör olabiliyoruz.
Aa.
O yüzden bizi bin abone yapın lütfen arkadaşlar. Bu kadar emek, emek veriyoruz.
Bir şey diyeceğim. Benim, benim kanaldan seni kreatör yaparız.
Evet arkadaşlar, arkadaşımın kanalına da abone olun.
Yani işte abla onunla uğraşıyorum şimdi.
Ya da bir şey diyeceğim.
Şu muhabbetlere şey yap başımdan devirdim.
Özgüç T V'nin kanalından yapalım.
Ondan sonra onu halledeceğim.
Diyelim ki Özgüç T V diyelim.
Tamam ama o büyüyünce olacak biraz.
Ama e-postasını bilmiyoruz.
Evet şöyle. Ben onun arkadaşım zaten.
Hı hı.
Zırhım bir tane var. O da bu şansa çıktı.
Özgüç T V'de de şey var ya. Bin tane yani sınırsız arkadaş şeyi.
Evet arkadaşlar, şimdi göstermeye devam. Bana bu çıktı. Ben kız saçı istiyordum. Bana bu çıktı arkadaşlar.
Bana da az önce ne çıktı biliyor musun?
Ne çıktı?
Şundan. Bak.
Hmm, ben de onun üstü çıkmıştı erkeğin.
Hı.
Biz ne kadar şanssızız arkadaşlar. Bize erkek şeyleri çıkıyor.
Bak bende ne var? Takım var bende.
Tek, tabii tek şeyleri göstermeyiz. Sizin istediğiniz videolar çekilecek. Yoruma biraz şey, bir şeyler yazın arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar artık ben olamayacağım. Yani bir hafta sonra. Maalesef.
Evet. Bir hafta o yüzden bolca video çekeceğiz. Çünkü biz taşınıyoruz arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Ben burada kalayım.
Evet. Bir hafta boyunca çok video çekeceğiz.
Evet ama şu şekilde video gelebilir.
Zaten
Arkadaşım beni arayabilir. Ondan da gelebilir video.
evet. Bu arada arkadaşlar e, o da annemin telefonundan olduğu için o büyük ihtimalle olmaz.
Yani. Ama mesajlaşarak da yapabiliriz yani. Ben oyuna girerim, sen video çekersin.
Evet arkadaşlar, bu arada bunu nasıl aldığımızı göstereceğim. Bu Glazer'ından çıkartmadan çıkıyor. Fashion Star'dan nasıl alınır göstereceğim. Bu, bu videoda Fashion Star'a da gireriz. Alır mı?
Evet. Şey kostüm yapma şeyini de girelim. O yoksa dediğin şey miydi?
Fashion Star işte.
Ha.
Arkadaşlar benim kombinlerim böyle siyahsı yaptım. Cool yaptım.
Bir tane alacağım.
Canım istiyor.
Şundan.
Ne alacağım?
Bundan.
Ondan mı?
Bir tane alacağım.
Al bakalım.
Bir tane. Başka yok.
Kaç elmasın kaldı?
Bu kadar daha çok olur.
Benim olsaydı ben de alabilirim.
Oha sen ben benimkinden geçmişsin.
Evet. <laughs> Evet arkadaşlar. Elmaslarınızı ve altınlarınızı biriktirmenizi tavsiye ederim.
Şimdi eşyalarımı göstereceğim.
Ben biraz reklam izleyerek çıkaracağım.
Ne çıktığını göster. Ben bu videoda elmas kasacağım ve ondan alacağım arkadaşlar.
Sen efsanevi çıkıyormuş. İnşallah yarın.
O küçük köpek balığı istiyorum ben ya. Çok güzel o.
Güzel de yani.
Şöyle hareketler.
Yani elli beş elmas veriyorsun, köpek balığı alıyor.
Tam da o da güzel yani.
Ya.
Bir de şu yapraklı olan tomurcuk var ya, o da güzel.
Evet.
Şimdi arkadaşımı bekleyeceğiz. Onu bekleyene kadar ben göstermediğim ne kaldı?
Sen e, oyuna doğru git.
Yuni. Yuni'mi göstereyim arkadaşlar. Bu videoyu en uzun videom yapmak istiyorum arkadaşlar. Böyle daha iyi oluyor. Böyle.
Hep iki dakika, beş dakika, on dakika.
Evet. En uzun videom e, yeni güncellemeyi tanıtıyorum videosu olmuştu. Hep kendim çekiyordum çünkü biz dışarıdaydık.
Bu arada video kanalımızı izliyorum ben.
O yüzden.
Sadece birkaçını izlemedim.
Evet arkadaşlar, ben de bazen izliyorum kanal videolarımızı.
Hı.
Ama sesli olanları da izlemiyorum. Ses geliyor çünkü. Evet, şimdi arkadaşımı bekliyoruz.
Mesela bir videoyu açıyorum, arkadan oyun sesi. Bondur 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 bondur.
Arkadaşlar bana puf yazıyorsunuz ama neyse, takma ad kullanıyorsun.
Tam bu son bakalım. Bu son reklam.
Arkadaşlar bu arada benim adım köpeğimin ismi. Çünkü canım öyle istedi.
Hı. Aslında eski bu kanalın kapağı karşında.
Arkadaşlar benim eskiden iki tane şeyim vardı.
Bakalım ne çıkıyor.
Ne çıktı?
Flamingo.
Hmm, küçük köpek balığı daha iyi. Hadi gel oyuna girelim.
Neyse ben onu takasla alırım.
Evet.
Tamam hadi gidelim.
Bin, Melo.
Arkama bin.
Aa, Melo'yu koymayı unuttum ama. Özür dilerim Melo. Neyse, sorun değil değil mi?
Tamam.
Hadi koş.
Dur.
Kanka sen şanslısın.
Güzel.
Bu arada gerçek adımızı asla söylemiyoruz.
Evet.
O e, kreatör olursak büyük ihtimalle söylenecektir.
Hı hı. Hı hı. Yüzümüzü yani bir sürü abone de gösterebiliriz.
Yüzümüzü büyüyünce, yirmi on dokuz yaşına falan girince.
Yani büyüyünce. Evet. on dokuz değil de yani böyle on altı, on beş.
Evet. Arkadaşlar bir hafta boyunca bir sürü video gelecek. Kaçırmayın sakın. Sonra yeni video, yeni video, yeni video geliyorsunuz.
Evet. Hı hı. Ama bir şey diyeceğim.
Lütfen bize bin abone yapın.
Şeyde şu yok. Takım var ya, takımını kullanmak yok aslında.
Arkadaşlar takımlara saygılı olun. Hep böyle YouTuber'larda video görüyorum. Niye takımlara saygısızsınız? Biz saygılıyız.
Hı.
Niye saygısızsınız arkadaşlar?
Hı.
En çok beğenilen, beğenilen videomuz şey, Melo'yla video geldi.
Evet.
Bence bu videoyu seveceksiniz. Çünkü herkes e, şey hesabını tanıtıyor.
Ben de öyle.
Gerçek hayattaki halimizi de yapabiliriz bu arada.
Başladı. Siyah beyaz.
Evet arkadaşlar.
Çok hızlı koşuyor.
Ha, evet arkadaşlar.
Ben bir kombin biliyorum. Hiç kimseden görmedim. Sadece kendim biliyorum.
Bir şey arkadaşlar. Fashion böyle burada hata yapılmış. Üstünde böyle bir şey var. Ama nedense bilmiyorum Fashion Star şey. Arkadaşlar ben çoğunlukla aynı kombini yapıyorum çünkü kazanma ihtimalim yüksek. Bu arada arkadaşımla birbirimize e, şey vereceğiz, yüksek puan değil mi?
Evet. Yani arkadaşlar size ne? Ben istediğimizi veririz beş puan.
Evet, istediğimizde veririz. on dakika olmuş.
Aa evet. Hemen yapalım.
Arkadaşlar ben yirmi dakika falan yapmak istiyorum. Uzun videolar izleniyor çünkü. Üzülüyorum izlemeyince de, değil mi?
Evet.
Sonra da hayal kırıklığı oluyor ve siz bizi üzmek istiyorsunuz.
Evet ya.
Birisi beni mi kopyalıyor, ben mi öyle düşünüyorum?
Bak o zaman.
Arkadaşlar. Evet, bu beni kopyalıyor.
Kız onu. Neredesin? Geberteceğim o kızı.
Gel. Smiley yazıyor üstünde.
Evet.
Heh, kız ona.
Hmm.
Arkadaşlar siyah ve beyaz dedi. Ya bu şey diyeceğim, bug oldu. Olabilir, bug olabilir.
Yo, bende de öyle.
Arkadaşlar şaka mısınız siz? Böyle yapmak ayıp.
Evet. Hem de çok iyi.
Kendi adaletinizle yapmanız lazım. Şimdi ben saçımı boyatacağım çünkü siyah beyaz dedi.
Evet. Benim saçımda siyah şeyler var ama gene de bilmiyorum.
Griye boyatayım ben. Güm gümüşe boyatmayacağım. Altını boyatsam. Yok. Şu turuncuya boyatacağım.
Az kaldı. Bu çok güzel oluyor.
Arkadaşlar beni taklit edenlere buradan söylüyorum. Videolarımızı izliyorsanız taklit etmeyin. YouTuber'lar böyle videolar çekiyor. Taklit etme. Ee, lütfen taklit etmeyin. Sonra kreatörlükten atıldık diye kızıyorsunuz arkadaşlar. O şey olmaz. Birisi bir kere bana böyle a, hastanede bir şeyler yapıyordu.
Ben çok güzel bir kombin yaptım.
Birbirimize beş vereceğiz.
Sıra bende.
Tamam mı? Ben verdim. Bence güzel yapmış arkadaşlar. Arkadaşım. Bence güzel. Arkadaşlar devamlı videolar çoğunlukla gelecek. Hiç kaçırmayın. Bin abone yaparsanız çok güzel. Bu beni taklit etti arkadaşlar. Buna sıfır verin.
Altta mı aynı?
Evet arkadaşlar. Bu beni taklit ediyor. Bakın.
Arkadaşlar bu çok kötü birisi. Buna kanmayın. Bunu bildirin ya. Çok kötü bu. Numarasını gö... Gina adı ne kadar bir değişikmiş.
Hmm, siyah beyaz dedik. Bu vallahi uçmuş gitmiş.
Hmm. Arkadaşlar amacım elli beş elmas yapmak.
elli beş mi?
Evet.
Ha doğru. Bir şey almak için.
Evet. Arkadaşlar küçük köpek balığı herkes istiyor bu arada. Bir kere küçük köpek balığı, küçük bir köpek.
<clears throat>
Bu isimleri nasıl yapıyorlar? Yorumlarda yazın, biz de size öğretelim.
Hı hı.
Öğretmeyelim de yani yazın, merak ediyoruz.
Evet. Hmm. Ben nasıl yapıldığını biliyorum ki. beş puan, beş puan, beş puan.
Evet arkadaşlar şimdi
Bir şey diyeceğim. Saç neden şey?
hı?
Boyamadım. Gerçi saç yok.
Boyadım da beyaz yoktu.
Evet, siyah da yok.
Hmm. Arkadaşlar e, boyama şeyleri. Bu arada bu güncelleme çok iyi.
Ben çok bayıldım. Benim en sevdiğim güncelleme yılbaşı.
Bu arada benim doğum günüm gelince video çekeceğim. Ama şeyde oluyoruz o zaman.
Hmm. Ben uyumuşum.
Hmm, bir şey olmaz. Ben de ikinci olmuşum.
Evet. <laughs> Yanındakine bak, kalmış öyle.
Hmm. Ah kazanamazsın işte. Taklit etmek kötüdür arkadaşlar.
Pudur. Aha.
Kopyacılık yapmayın lütfen.
Evet. Tabi arkadaşlar arasında böyle aynı şeyler yapıyorlar ya, onlardan sıkıntı yok mesela.
YouTuber'lar yapıyor ama sonra da gıcık oluyoruz.
Hı hı.
Bir daha girelim mi?
Öyle.
Ama ilk önce arkadaşlar bir şey diyeceğim. Arkadaşlar sıradaki videoyu ne istersiniz?
Kap.
Eğer eğer Melo ile bir daha video gelmesini istiyorsanız, Pembik'le video gelmesini istiyorsanız, evcilik gelmesini istiyorsanız lütfen like atın, abone olun arkadaşlar.
Bura.
Evet şimdi ikinci kez gireceğiz, sonra başka bir oyuna gireriz. Gel. Şimdi Razer'ın kulaklığı nasıl alınıyor göstereceğim.
Kaç dakika oldu? Bu ayın. Zeynep.
Anam. Evet arkadaşlar.
Ne? Biz kapıları özellikle.
Arkadaşlar.
Tamam.
Şimdi Razer'ın Razer'ın kulaklığı nasıl alınır onu göstereceğim.
Diyeceğim.
Sen biliyor musun?
Tabii.
Ha?
Bir şey diyeceğim.
Razer'ın kulaklığını biliyor musun?
Kulağına bir şey diyeceğim. P K X'de bir kişi sevgili olalım mı dedi.
Arkadaşlar hadi.
Popstar ha. Çok güzel olacak.
Vallahi.
Hı hı.
Ben Popstar saçımı böyle yapmak istiyorum.
Rose olacağım. Zeynep sen Rose'yi biliyorsun değil mi? Rose.
Rose, Jisoo.
Ben artık Dolap diye bir uygulama buldum. Bu arada reklam. Dolap uygulaması çok güzel bu uygulama. İkinci şeyler var. Ama çok güzel. Yani satış uygulaması.
Arkadaş, güzel ama ama çok güzel. Bu ne ya?
<laughs>
Arkadaşlar siz Siz olun, hiç böyle şeyler yapmayın. Yoksa vallahi fena olur, banlanırsınız. Onu söyleyeyim.
Evet.
Banlanırsa da bizden günah gitti yani.
Hı hı.
Sizin suçunuz.
Ben Rusya'yım.
Cirazer'ın kulak, kulaklığı nasıl alınır onu göstereceğim. Arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Bu ortadakine tıklıyorsunuz. Bu Cirazer'ın kulaklığı. Bir de Cadılar Bayramı eldiveni nasıl alınır onu göstereceğim. Bekleyin arkadaşlar. İlk önce bir yapayım. Popstar. Şimdi ben Popstar'ımı böyle yapmak istiyorum. Biraz değişik yapacağım. Arkadaşlar şimdi bu altı yapacağım. Bu arada aynı evde yaşadığımızı düşünen var mı? Biz aynı evde yaşamıyoruz. Onu söyleyelim yani.
Evet. Biz alt komşuyuz sonra.
Bilmeyenler. Evet. O yüzden hep... Bu arada şu da Cadılar Bayramı eldiveni almak isteyen alabilir. Ben giymeyeceğim ama bunu. Ben şu eldiveni takacağım. Bence güzel oldu. Ayakkabıyı değiştirelim ama. Ayakkabı şu mavi sandalet olabilir. Olabilir.
Bir e, popstar çok garip giyiniyor. Çok garip oluyor yani giyinişi.
Benimki nasıl sence şu an?
Bakayım.
Bak böyle. Mavili mavi.
Oo, çok güzel.
Arkadaşlar bu arada bunları yapmamız iki üç saat sürüyor. Arkadaşlar yine köpek avladı, pardon. Arkadaşlar bu en uzun videomuz oldu. Diğeri on altı dakikaydı, farkında mısın? Ama bunu uzun yapmak istiyoruz. Evet arkadaşlar.
Eldiven burada yazıyordu ama.
Mel- Arkadaşımla daha fazla video gelmesini istiyorsanız abone olup like atın.
Yalancılık neyse.
Bir haftada zaten ikimiz bir sürü çektik.
Hı hı. Rainbow Bell.
Güzel yapmışım, ben puan vermek istemiyorum.
Ben de.
Arkadaşlar yok oldu.
Roblox'u açtım. Oynayabilirim şimdi.
Arkadaşlar bu arada Roblox e, Temmuz'un bir yerinde açılacak diyorlar. Doğru mu bilmiyorum.
Ben de şöyle bir tane gördüm.
E bu deminkinin aynısı resmen.
Ee, Temmuz'un mu Ağustos'un diye biliyorum ben.
Temmuz değil miydi?
Ağustos diye. Ağustos diye.
Ben hatırlamıyorum.
Benim doğum günümde açılacak diyorum.
Arkadaşlar Roblox açılsın diyenler. Ama ben P K X D mi Roblox mu deseler ne dersin? Bence P K X D.
Hmm.
Roblox sevenler Roblox da güzel ama biz P K X D'ye alışığız. Yıllardır oynuyoruz. Bu arada bende yok oluyorlar. <laughs> Arkadaşlar güzelmiş. Hak ettiği puanı verdik.
beş puan mı? Hayır. bir puan mı? Hayır. sıfır puan. Hı, güzel.
Arkadaşlar e, böyle ne tarz videolar gelsin? Diğer videomuzda ne yapacağımızı buldum. Şey yapalım. Ee, neydi? Gerçek hayattaki halimizi yapalım.
Aa.
Evet.
Tik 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 tik.
Evet arkadaşlar. Bence nasıl olmuş sizce kombinim? Puanlayın, yoruma yazın.
Bir şey diyeceğim. Bir tane short video mu çeksek şöyle? La bu la bu bu la bu la bu la bu böyle.
Arkadaşlar gerçek hayattaki halimizi görmek istiyorsanız yoruma yazın.
Evet.
Adımızı belki bin abonede söyleriz ama söylemek istemiyorum.
Bu sefer sana olmuyor.
<laughs> Evet. Arkadaşlar güzel. Bu arada hak ettiğim puanı aldım.
Senin kostümün. Evet.
Şimdi başka bir oyuna girelim. Sıkılmayın.
Hı hı. Evet.
Arkadaşlar yirmi dakika falan yirmi dakika olacak neredeyse.
Hı.
Olsun ya, bir şey olmaz.
Yani.
İzlersiniz değil mi? Bu arada sesimiz gerçek hayattaki gibi değil. Onu kullanmıyorum ben.
Hı hı. Benim aslında sesim yani bu değil. Değil mi?
Benimki zaten bu değil arkadaşlar. Benimki e, yani gerçek hayatta dokuz yaşındayım.
Dokuz mu?
dokuz yaşındayım gerçekten.
Doğru bileceğim.
Evet arkadaşlar, yalan söylemeyelim. Araba yarışına girelim mi?
Ben de sekizim.
Yok ya, o kutu vermiyor. Neye girelim? İsteyerek'e girelim.
Ne?
İsteyerek'e girelim.
On iki.
Bu araba yarışı.
Ha doğru.
Evet arkadaşlar.
Şu para.
yirmi dakika oldu en uzun video.
Hı hı.
Muz. Hayır, ben sonra yiyeceğim. Gel gel. Neyse arkadaşlar, teke tek olduk neyse. Giydim ben bu arada, sen sonradan girersin.
Bir şey diyeceğim. Bunu almak yerine ben bunu alırdım.
Neyi? Yarış süper arabasına bak. Ben bununla başlayayım. Arkadaşlar <laughs> geç kaldım bu arada kanka. Evet. Arkadaşlar videolarımızı sevenler like atsın.
Bir tane daha shorts videosu buldum. Şu. Bir tane dans yapacağız.
CapCut yüklersem olur ha. Ama daha CapCut yüklemedim. Arkadaşlar siz bu videoyu çekmez kolay mı sanıyorsunuz? Ha?
Tamam.
Bu arada arkadaşlar video
Bu? Lan bu kimin? Lan bu kimin?
Arkadaşlar o ses, pardon o sesten dolayı.
Hmm, bizim çılgın çocuklar işte.
Bir, aa bir dakika. Bu hesabımızı tanıtıyorduk da evimizi göstermeyi unuttuk.
İkisi de yerimde. İkisi.
Hadi gel. Aa, evimizi göstermeyi unuttuk arkadaşlar.
Doğru.
Evet.
Hangisi bizim?
Arkadaşlar bu arada petlerimiz takası açık değil.
Tamam beraber. Şunu ortaya alsak olur mu? Şöyle.
Arkadaşlar bu arada takası açık değil petlerimiz, onu söyleyeyim.
Tamam. Tamam.
İstemeyin. Çünkü vermek istemiyoruz değil mi?
Hı hı. Bence bu senin.
Karışık. Ay, nasıl ben evim?
Kanka evine gitsene. Arkadaşlar video çekmekten sıkıldım. Şimdi evlerimi göstereceğim. İçini gezdirmeyeceğim. Çok uzun oluyor. Şöyle dört, dört tane evim var. Düzen.
Benim altı tane falan. Hı?
Arkadaşlar şu evimi göstereyim.
Ver.
Bu ev simsiyah.
Altı tane.
Arkadaşlar altı tane evi var. Gösteremiyorum tabi. Gösterirsem gö- Bu arada benim bu evim böyle.
Hı.
Nasıl sence? Bak. Arkadaşlar hamam sesleri <laughs> yiyecek yiyorlar da o yüzden. Bu da yatağım. Bence gayet güzel arkadaşlar. Yanlış söyledim, neyse. Arkadaşlarımızı da gösterirsek bence video bitti.
Hı hı.
Çok öyle arkadaşımız yok. sekiz tane. Özgüç T V şu kardeşim Pamuk Yıldız yazıyor. Pufi takas benim takas hesabım. İsteyenler istek atabilir ama söyleyin yani. Kabul e kabul etmek zorunda değil mi? Arkadaş isteği on üç kişi atmış.
Hı.
Baksana. Çok atıyorlar.
Hı hı.
Bu güncellemeye on üzerinden kaç veriyorsunuz arkadaşlar? Biz on. yüz hatta.
Hı hı.
Reklam girdi neyse. Birlikte kapatalım videoyu. Olur mu?
Hı hı. Ben kendi evimdeyim.
Senin evini gösterebilirim buradan.
Boşalım. Tamam.
Ama diğer videoda gösteririz. Çok uzun oldu.
Tamam.
elli dakika olmasın yani.
Hı hı.
Bir saattir çekmeyeceğiz.
Geliyorum dur.
Evet, evimin önünde buluş. Evet arkadaşlar, şimdi Melike, Melike diyorum ya.
Hı. Melike.
Karıştırıyorum. Arkadaşlar hmm, ben Melike diyorum ama asıl ismi, asıl ismini söylemiyoruz.
Göbek adım Melike ya. Boş ver. Hı hı.
Yok, Melike yanlışlıkla söylüyorum arkadaşlar. Ağzımdan kaçıyor.
Hı. Annem hiç bana.
kırk bir beğenim var. Gel kanka.
Hı.
Kanka gel.
Neredesin ya?
Kanka gelsene, önümden geçtin az önce.
Ha.
Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Ben altıma pırt yapıyorum.
Görüş görüşürüz.
Ben altıma pırt yapıyorum.
Abone olun, abone olun, abone olun. Bay bay.